Ateşoğulları İnşaat takımından Ali ile beraberiz. Ee, Ali e, güzel bir kurtarış yaptın bugün. Maçı da kazandınız. Bir gol yedin sadece. Düşüncelerin nelerdir?
Öncelikle arkadaşlarıma ve rakip e, oyunculara tebrik ediyorum. E, başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında. Biz gerçekten güzel bir ekip kurduk. Arkadaşlık da çok iyi. E, biz direkt e, finalleri düşünüyoruz. E, fazla da sakatlanmayı istemiyoruz yani maçımıza e, dikkat ediyoruz yani kendimize. Öncelikle yani bu finallere giden diğer takımlara da başarılar diliyorum. Finallerde zor bir e, mücadele bizi bekliyor galiba. Diğer arkadaşlar inşallah sakatsız belasız finallere çıkar. E, kavga dövüşsüz maçlar oynarız. Güzel maçlar oynarız. Şu anda ülkemizi temsil eden e, takımlara da takıma da başarılar diliyorum. Umarım biz de orada oluruz. Çok güzel bir atmosferde e, oynadıklarına eminim. Yaşadıkları şeyler çok güzel. Biz de daha önce büyük turnuvalara katıldık, tecrübeliyiz. Arkadaşlarım da gerçekten tecrübeli. Yıllardır, on dokuz yirmi yıldır birlikte oynadığımız arkadaşlar bu arkadaşlar. Yani e, rakiplere de Allah yardım etsin diyorum. Güzel e, futbol, güzel maç isteriz yani bundan sonraki maçlarda da. İnşallah bir araya geliriz, oynarız yani. Arkadaşlarım da e, Yılmaz Başkanıma teşekkür ediyorum. Başkanıma bize sahip çıktığı için, bu ekibi bir arada tuttuğu için. E, biz e, inşallah güzel şeyler göreceğiz.
Tek sıkıntı forma değil mi takımdaki şu anda?
Onu da çözeceğiz.
Yok, forma ihtiyacımız yok. Yok. Bir çuvalla, şeker çuvallıyla bile oynarız yani.
Onu da çözeceğiz.
Yanımızda dursun başkanımız, yeter bize yani.
Özellikle e, karşı rakibi teşekkür ediyorum cesaretlerinden dolayı. Çünkü bu cesareti herkes gösteremiyor. Hayırlı akşamlar dilerim.
Tebrikler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.